Rüyada tırmandığını görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada tırmandığını görmek. Rüya sahibinin sabırlı ve kararlı adımlarla ilerleyerek büyük başarılar elde edeceğine işaret eder. Kişinin karşılaştığı zorlukları ve sıkıntıları azimle aşacağına, hayatındaki tüm engelleri ortadan kaldırarak huzurlu ve rahat bir döneme gireceğine delalet eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin iş hayatında büyük bir yükseliş yaşayacağına, kazancının artacağına ve çevresindeki insanlara da maddi manevi destek sağlayacağına tabir edilir. Tırmanma eylemi ayrıca kişinin inanç ve özgüveniyle tüm zorlukların üstesinden geleceğini ve başarıya ulaşacağını gösterir. Bu rüyayı gören kişi, hedeflerine odaklanan, çevresindeki olumsuz yorumlara aldırmayan ve sadece amacına yönelen biri olarak tanımlanır. Rüya sahibi, arzuladığı sürece her türlü engeli aşabilecek ve başarıya ulaşacak kadar güçlü bir iradeye ve hırsa sahiptir. Rüyada dağa tırmandığını görmek. Rüya sahibinin, gerçekleştirmek istediği şeylere çalışarak ve emek vererek ulaşabileceğine, iş hayatında çok büyük başarılar kazanacağına, çok hayırlı ve mutlu günler geçireceğine, kısa bir süre içinde çok büyük kazanç elde edeceğine, elinde bulunan yüklü bir para ile kendi işini kuracağına ve bu sayede yeteneklerini herkese ispat edeceğine işaret eder. Rüyada yükseğe tırmanmak. Rüyasında yüksek bir yere tırmandığını gören kişi hayatında hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmaz ve başarısız olmaz. Rüya sahibi kararlılığı, stratejik oluşu ve sağlam planları sayesinde hayatta bir insanın elde edeceği her türlü zaferi elde etme mutluluğuna nail olacak demektir. Rüyada yokuş tırmanmak. Rüya sahibinin yapmak istediklerinin önünde olan engellere işaret eder. Bu engeller, rüya sahibinin kalkınmasını ve iyilik bulmasını istemeyen düşmanlar da olabilir, hayatın hazırlamış olduğu engeller de olabilir, ancak rüya sahibi yine de başarıya giden yoldan şaşmayacağına ve hedefine ulaşacağına tabir olunur. Rüyada dağa tırmanmak. Rüyada dağa tırmandığını gören kişinin gözünün yükseklerde olduğu, az ve ucuz olanla yetinemeyeceğine tabir edilir. Rüya sahibi gözlerini hep en yukarılara dikmiş, olunca her şeyin en iyisinin, en fazlasının ve en güzelinin olmasını istiyor demektir. Rüyada ağaca tırmandığını görmek. Rüyayı gören kişinin, çok hayırlı işlere gireceğine, yakın bir zaman içinde karşısına çıkacak olan bir fırsatı değerlendirerek kariyerinde büyük bir sıçrama yapacağına, ortaya koyacağı çalışmalar sayesinde çok aranan ve dikkat çeken bir kişi olacağına ve mutlu olacağına işaret eder. Rüyada duvara tırmanmak. Rüyasında duvara tırmandığını gören kişi, bildiği yoldan şaşmayan, sadece kendi bildiğini okuyan kişi olarak tasvir edilir. Rüya sahibi, kimsenin ne düşündüğünü, ne söylediğini ve neye inandığını umursamadan, yapmak istediği şeyi kafaya koyduysa mutlaka yapan, kararlı ve inatçı kişi olarak değerlendirilir.
Bu rüya ayrıca rüya sahibinin, aile hayatı içinde ister istemez bazı tartışmalar ile karşılaşacağına, bazı konularda işleri için doğru kararlar vereceğine, yetenekleri ve becerileri sayesinde içinde bulunduğu işi çok üst seviyelere çıkaracağına, kazancını katbekat arttıracağına ve bu şekilde devam ettiği sürece başarılarına başarı katacağına delalet eder. Rüyada düz duvara tırmandığını görmek. Rüyayı gören kişinin, çok sıkıntılı ve zor bir durum ile karşılaşacağına, sevdiği bir kişinin büyük bir üzüntü yaşayacağına, ancak daha sonra azimle ve sabırla sorunların üzerine gideceğine, bu sayede çok sıkıntı çektiği ve üzüldüğü konularda kendisini ferahlatacağına ve rahata ereceğine işaret eder. Rüyada koşmak. Rüyada koştuğunu gören kişinin keyfi biraz kaçacak demektir. Rüya sahibinin yaşayacağı bazı sorunlar nedeniyle zor ve üzüntülü günler geçireceği anlamına gelir. Bu sorunlar rüya sahibinin kişisel sorunlarıdır ama aşılması imkansız olan sorunlar değillerdir.